Kutu pense.
Amına kodumun maymunu seni.
Cüce. Cüce.
Hırçıncım, <clears throat> Hırçıncım bir saniye, bir şey
<laughs> Daha bir zamanlar az mı götümden koştun amına kodumun orospusu, kamera açıyordun bana.
Cüce. Cüce. Gel gel gel. Kuçu kuçu kuçu.
Evden işe gidene kadar bana kamera açıyordun lan maymun.
Gel köpeğim gel gel. Gel fifi köpeğim. Fifo.
Tipini gördüm siktir
Fifi
Hırçıncım.
ettim seni amına kodumun salağı seni.
fifi. Fifi gel bebeğim gel.
Amına kodumun kaşarı seni.
Gel bebeğim Fifi.
He? Bir tipine bak la. Sen kim benimle konuşmak kim?
Yiyorlar mı?
Amına kodum maymunu seni.
<laughs> Ha.
Tipsiz orospu.
Hadi oradan pis herif seni.
Lan az mı götünü yırttın lan?
Pis seni zavallı ezik seni.
Sabah evden çıkıyordu.
Pis. Fino köpeğisin oğlum sen.
İşe gidene kadar bana kameranı açmadım. Lan çocuğun üzerine yemin et.
Fino köpeğisin sen.
Açmadım de lan hadi. Açmadım de.
Fino köpeğisin sen.
Amına kodum fil yavrusu seni. O zamanlar da ayı gibi.
Siktir oradan zavallı ezik.
Tipini bir gördüm seni. Hadi siktir git dedim orospu seni siktir git.
Ezik seni. Ezik ezik hırçın ezik.
Amına kodum. Sonra benden sonra gittin Eso'ya kendini yamadın. Çocuğun hayatını da hayat dağıttın orospu seni.
Oğlum sen benim var ya tükürdüğüm var ya tükürdüğüm yere gelemezsin sen.
Çocuk şimdi otellerde kalıyor. Amına kodumu kaşmeri seni. Tipsiz orospu.
Sen benim tükürdüğüm yere gelemezsin. Daha dur, sürprizler bitmedi.
Lan bir siktir git sen bir kimsin lan, bir maymun bakma tipine bir bak lan.
Bu Antalya seyahati amorti size.
Sen kimsin kim kim?
Daha başlangıç.
Orospu. Seninle ben tenezzül edip de bir araya gelmem lan amına kodumun kaşarı.
Oyun yeni başlıyor. Game over olmadı daha, dur.
Sen kendini bir sikim mi sanıyorsun?
Daha hırçın, ben seni çok inleteceğim burada.
He? Sen paranla ona buna para attığın sürece palde varsın.
Çok bağıracaksın, götün, götün şişene kadar bağıracağım burada sen.
Orospu sen para atma o ralo malo ona buna.
Daha ben seni çok bağıracağım.
Lan amını açmak için para atıyorsun lan millete, orospu şırlık seni.
Bağıracaksın anıracaksın. Tabii performans kaybediyorsun, enerji kaybediyorsun.
He? Kredi çekiyorsun millete para gönderiyorsun.
Ben seni burada kumsalın kenarında relax relax eziyorum.
Amına kodumu salağı. He? Madem o kadar güzel, ne sikime millete para gönderiyorsun sırf amını açmak için.
Aşağılık herif seni. Ha, amına açmak için.
Karakterini sikeyim senin ben.
Sen benim götümün dumanı, kokumun osuru.
Namusunu sikeyim senin. Ölünü sikeyim senin ben.
Ha siktir oradan.
Amına kodumun orospusu seni. He? Şu tipe bak, tipe tipe.
<laughs>
Tipe bak, tipe tipe. Vücudu kırış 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 kırış.
Çok da fifi.
Bitmiş. O kiloluydu, zayıfladı.
Fino köpeği seni. Ha.
Ameliyat olup da derilerini de aldıramıyor.
Olsun, kiloluyken de seksiydim.
Amına kodum. Vücudunu göster sen.
Peşinden koşuyordum.
Karnını göster.
Hırçın pezevengi seni, pezeva seni.
Göster lan şu göbeğini, göster göbeğini. Amına kodumun orospusu.
Pezeva seni.
Japon haritası gibi lan senin göbeğin.
Az siktir lan.
Göster lan göbeğini.
Peşimden koşuyordun. Ben senin cüce olduğunu bilseydim seninle asla muhatap olmazdım.
Göbeğini göster, göbeğini göbeğini. Amına kodumun maymunu. Göster göbeğini. Senin ölünü sikerim bak.
Sen çok kısa boyluymuşsun.
Senin ölünü sikerim Alpi.
Bitirim seni ezer lan traktör üstünden ya.
Boyunca torunun oldu. Artık yaşına göre takıl.
Ha?
Öyle ucuz orospuluk yapma.
Ve bitirimin boyu senin haddine mi aşmış?
Bundan sonra namus takıl, ananı sikerim senin bak Alpi.
Ha? Bitirimin boyu senin haddine mi aşmış?
He? Amına kodumun kaşmeri. Ulan öz enişten seni sikişirken izliyormuş, Allah belanızı.
Pezeva. Pezeva.
Şu bir Palo ailesi var diye, Palo ailesi.
Allah belanı. Aman aman bela da okuyor.
Aynı Palo ailesi gibisiniz, Allah belanızı versin lan.
Sanki anasını öldürdüm. Babasını öldürdüm.
Kimi kimi siktiği belli değil. Amına kodumun orospusu seni.
Pis seni. Siktir.
He? Amına kodumun kaşmeri seni.
Seni ancak böyle seni Sydney, Cinderella.
Eso bunu sikerken öz eniştesi Alpi'ye bakıp da o suyu çekiyormuş.
Cinderella seni nasıl kazıkladı? Nasıl paylonça oldu?
Puh!
Cinderella seni nasıl?
Namusunuzu sikeyim sizin.
Ha, iki yüz kiloluk karıyla flörtleştin lan bir sene, haberin yoktu götünden.
Puh! Allah belanızı versin emi. İnşallah o denizde boğulursun Alpi, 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 Alpi.
iki yüz kiloluk karıyla flörtleştin lan sen Cinderella'yla.
İnşallah bir de para gelemezsin orospu.
Ha? Nasıl ağlıyordun?
İnşallah o şebnem kafanı yıkar.
Nasıl hüngür hüngür ağlıyordun?
<laughs> Amına kodum kaşarı seni.
Mendil yetiştiremedik lan sana.
Seni.
Mendil fabrikaları senin ağlaman yüzünden iflas etti ya.
<laughs> Mendil fabrikaları ne yapmış Alpici?
Ha? Mendil bırakmadın fabrikalarda. Tempo bırakmadın fabrikalarda. Artık tuvalet kağıdını yetiştiriyorduk ağlama zırlamalarından.
Öyle mi yapmışım?
Geri zekalı hırsız seni.
Alpi beni bıraktı. Alpi beni istemez.
Ha, ha, ben, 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 ben.
Cinderella nasıl ananı ağlattı senin?
Ananı sikerim seni bak amına kodum orospusu.
Ha? Sen Travesti Mahmut'la nasıl? Sen Travesti Mahmut'la nasıl flörtleşiyordun?
Bir gün az bir şey az bir şey bu salakları botla gaza getirdim.
Ha? Travesti seni hep gift yolluyordu.
Öyle bir salaklar ki bana baktım Deluxe'ün numarasını atıyor bana.
Ha? Travesti Mahmut soyunuyordu, sen de onu seyrediyordun.
Amına kodumun kaşarı daha özelime benim Deluxe'ün numarasını attın lan.
Hırçın. Azmışsın azmış.
He?
Kudurmuşsun sen.
Gerizekalı salak. Bir de yıllardır chatçisin.
Seni aşağılık travestici seni.
Benim botumu aldandın. Botumu biri zannettin.
Seni travesti siken seni.
Amına kodumun salağı. Bak hala Deluxe'ün numarası var.
Siktir oradan pis seni. Sen benim benim sümüğüme, sümüğüm değilsin.
Bir de özelime yazmış. Benim yerime de sik onu.
Sümük atmam ben sana.
Amına kodumun orospusu seni. He?
Hadi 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 başka kapıya fino köpeği.
Deluxe'ün numarası atmadın mı bana? Amına kodumun kaşarı besteyle beraber.
Başka kapıya. Seni aşağılık herif seni.
He? Tipsiz orospu seni. Amına kodumun orospusu.
Ha, pis şizofren seni.
Vallahi moruk senin numaranı bana
Arkadaşlar işte
Git.
attı.
bak ucuz otele
Amına kodumun kaşarı bir de diyor ki benim için de sik.
Sen de git Volvox. Senin de ananı sikeyim.
ucuz otele giderseniz böyle işte elli yaşında orası burası sarkmış.
Ha, orospu çocukları size. Benim keyfimi bozamazsınız. Ben şu anda güneşleniyorum. Anladın mı? Çatlayın adi aşağılıklar size. Pis herif seni. Adi aşağılıklar.
Yahu kadın kamera aç. Kadın kamera açmış. Güzel, güzel. Yaşına göre de çok güzel. Ya kıskandınız mı? Nasıl ettiniz? Niye çıldırıyorsunuz?
Kıskandılar Markman.
Açmış. Hiçbirinizde kamera açma şeyiniz yok.
Vallahi billahi kıskandılar.
Açın sizi de görek.
Çatladılar, kuduruyorlar.
Kadın açtı tertemiz. Normal şekilde. Neyini kıskanıyorsunuz?
Terbiyesiz.
Allah Allah Allah.
Aşağılık herifler.
Ya sen, sen bunlara kendi kendine ne gösterin artık? Bunlar bunlardan ne anlar? Kerkük tavşan bu adamlar. Tavşan gibi zıplayan adamlar. Kadın kamerasını açtı. Beş dakikalığına tatilde olduğunu gösterdi. He, güzel de bir görüntü verdi. Gördük. Ya neyini kıskanıyorsun oğlum? Sen yapayım mı kamera yok. Sen bir şey yapıyorsun yok.
Ben burada, ben burada, bak ben burada bir kere süper at.
Orada.
Benim süper adminliğime laf atamazlar. Ben burada arkadaşlarımla chat yapıyorum ve ben bu gorilciğin yanındayım, maskaranın yanındayım. Bana yapamazlar. Maskaraya yapamayacaklarsa bana da yapamazlar. Onun için benim, bizim borumuz burada ötüyor.
Alpi sen yüzde yüz, yüzde yüzde yüz sen, sen yüzde yüz haklısın.
Onların borusu ötmüyor.
Boş ver bunlar. Yüzde yüz bak say diyorum yüzde doksan dokuz, yüzde yüz haklısın. Hiçbir konuda.
Allah razı olsun Markman.
Bak sen güzelce bir kameranı açtın. Tatilde olduğunu gösterdin. Herkesin yaptığı doğal şey. He, görüntün de güzel. Güzel misin?
Doğru.
Güzel.
Ben başlatmadım küfürü.
Kimse ilgilendirmiyor. Ya onlar bayağı o iki üç tane bir tanesi kamera açmıyor. Açan insana da saygısızlık yapıyorlar. Ya siz aynı o cesareti gösterin de aynı kamerayı açın. O görüntüyü verebilir misiniz? Veremezler.
Abi o kadın tatile gitmiş, kamerasını açtı, beş dakikalığına öyle sürekli de açmamış. Beş dakikalığına insan kendi kendini gösterir. Ben de tatilde olsam gösteririm. Hangi bayan olsa da gösterir. Normalde Paltak'ta burada herkes birbirini tanıyan insanlar bu odadaki. Yani niye havlayın, niye bağırayım, hav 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 köpek gibi kadının şeyini karıştırayım sen. Sen haksızsın. Milyon kere haksızsın. Atılmada da haklısın. Kudurdu adam. Niye kudurayım? Normal bir görüntü. Goril, sen burada şimdi yapacağın iş değil yani. Gorilcik. Alpi normal şekilde sen de olsan kamerayı alsan biz de iki dakika bakarız. Öbürü de açsa bakarız. Erkek olsa da açtığında bakarız. Ya kadını kıskanıyorsunuz. Ondan sonra yok kamerası böyle. Ne olmuş kamerasında bir şey yok. Dört dörtlük kamera açmış. Siz de onun gibi o zarifliği, o güzelliği taşıyın abi. Sen kameranı açamayın. Açan insana da saygısızlık yapayım.
Bak ben burada tatil yapıyorum. Bito benim yanımda diye bunu bana yapıyorlar. Ama Bito bunların hiçbirine benim yanımda küfür etmiyor. Hiç bilmiyor kendini. Anladınız mı? Tenezzül bile etmiyorlar. Bu küfür edenlere hiç cevap bile vermiyor. Bu yarışı kalır mı ya? Bunu Bito yüzünden yapıyorlar bana. Tenezzül bile etmiyor adamcağız ya. Hiçbir şey dediği falan yok. Ne kadar kötü bir şey ya. Hayret bir şey ya.
Afiye. Kadın normal şekilde bir kamera açmış. Tatilde olduğunu gösteriyor. Çok güzel de yaptı. Ben de olsam, sen de olsan açarsın. Oradan Hamon'un birisi kadına saldırdı. Durduk yere küfür etti. Yani milyon kere haklı. Normal şekilde, zarif bir şekilde kadın açmış. Bir iki dakika kamerada tatildeyim diye görüntü verdi. Yani gerçek oldu belli.
Ne kadar kıskançlar gorilcik ya. Ne yaptım ki ben? Ben yarın bir gün gorilcikle de buluşacağım. Ben yarın bir gün gorilcikle de İstanbul'da buluşacağım.
Ben şimdi
Ben buluşamaz mıyım sevdiğim insanlarla? Bunların üçü benim de dünya hayret kardeşim. Görüşemeyecek miyim ben insanlarla? Ne ne antisosyal insanlar bunlar ya. yirmi yıldan beri küfür ediyorlar. Bir insan olun, insan. İnsan olun biraz ya.
bunlar, bunlar senin özgür Alpi, bunlar senin özgürlüğün.
yirmi yıldan beri küfür ediyorlar. Korkularından birbirleriyle buluşamıyorlar. Bu hırçın olsun, Volvox olsun. Kim bunlar?
Bunlar senin özgürlüğünü kısıtlayamaz.
Maskara hoş geldin ablacığım.
Kim bunlar?
Bunlar senin özgürlüğünü kısıtlayamaz Alpi. Bunlar istediğini yapmakta kimse karışamaz. Sen pal tahtasın, onunla konuşmayın diye, bununla konuşmayın diye senin özgürlüğünü kimse kısıtlayamaz. Kim yani? Kim yapabilir? Ne yapabilir?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Alpi ablam mı geldi ya? Bana şey geldi. Alpi abla bir gelsene mikrofona.
Ablam ben burada kamera açtım. Geldiler bana küfür ettiler benim odamda.
He.
Burası benim odam değil mi ablacığım?
Burası senin odan, kim sana küfür etti? Bir dakika. Sana kim küfür etti?
Volvox'la Hırçın bana küfür ettiler. Kamera açtım diye, ben tatil yapıyorum diye.
Volvox'ta hırçının anasını avradını götünden saç saça bağlar küvetin içinde amından götünden sikerim. Hırçın senin de ananı sikerim bak amına kodum horozcu seni.
Yani ablacığım. Razı olsun ablam.
He. Adamın anasını sikerim burada. Oplukları var mı bunların? Bir saniye. He. Op da yazmamış bu amına kodumun çocuklarını. Op da yazmamış. Ananızı sikeyim. Siktirin gidin lan amına kodumun çakalları size. Orası bu çocukları. Kim lan burada Alpi'ye küfür edeceksiniz? Odanın yüzde yirmi hissesi Alpi'nin, he? yüzde kırk hissesi benim. Ne yaptı? altmış yaptı. Diğer yüzde kırk hissesi de, hatta yüzde otuz dokuz benim, diğer yüzde kırk bir de gorilciğin. Amına kodumun pezemekleri size. Odanın hissedarlarına küfür etmeyen ananızı sikerim sizin. Yani. <clears throat> Alpi'ye küfür mü ettiler? E siz de müsaade mi ettiniz arkadaşım? Yani opluğunuz yok mu? Süs diye mi verdik? Ben anlamıyorum. Op arkadaşlar Murat sıfır altı sen bu niye müsaade ettiriyorsun kardeşim? Yani diğeri niye müsaade ettiriyor? Direkt banlasanız da sikin anasını banlasanız bu amına kodumun pezemeklerini ya. Volvox anasını götünden siktiğimin çocuğu. Karı sesli orospu çocuğu. Seni hiçbir zaman sevmedim, yine sevmeyeceğim. Odama geldin yalakalık yapıyorsun, gıkımı çıkarmıyorum. E sen gelip bir de burada Alpi'ye küfür mü edeceksin? He? Anasını siktiğimin yaşlı keltoş tombul orospu. He. Alp yok ya şey yapabilir.
Maskara aslında onlarla sonuna kadar onları küfürle boğardım da bana, bana da ihtiyacım olmazdı da etrafa rezil oluyoruz ya.
Neyse bunu. Ya ben seni biliyorum. Sen sen küfürle ya senin küfürle baş edemeyeceğin hiçbir Allah kulu yok mu? Alp abla ben o yüzden demiyorum. He.
Aynen maskaracığım. Burası benim odam benim. Senin odan benim odam.
Senin burada
Gorilin odası benim odam. Selam söylüyor Ali.
sana sana burada sonsuz kanı sana burada sonsuz kredi.
Selam söylüyorlar.
Ne yapıyorsunuz abla? Ya aleyküm selam.
Ablacığım.
Bizden de selam olsun. Bizden de selam söyle.
Ablacığım bir sürü iftira atıyorlar bunlar bize. Anladın mı? Öteki odalarda bir sürü iftira atıyorlar. Öyle bir şey yok.
Ya ya it, it yürür, it yürür, kervan yürür Alpi abla.
Ben namusumla oturuyorum.
İt yürür, kervan yürür. Siktir et sen onları boş ver de. He.
Vallahi maskara Kur'an çarpsın çocuğum ölsün ki namusumla oturuyorum.
Daha kimseye elime değmedi. Öyle bir şey yok.
Abla tabii ki de namusuna oturacaksın. Ne demek yani? Birisi evli, birisi de genç yani. Bunlar şimdi ne, ne beklenir ki yani? Ben aklıma hiç kötü bir şey gelmiyor. Ya her ihtimal geliyor mesela.
Evet ablacığım.
Mesela her ihtimal geliyor mesela. Şu ihtimaller de geliyor böyle. Hani Alpi ablam öğrenci evinden bitirimin ortasına geçmiş. İkisini böyle ufak çocuğu gibi elinden tutmuş gezdiriyor.
Onlar benim kardeşim. Dünya ahiret kardeşim.
Ha yok yok. Hani çocuk gibi böyle e, ufak çocuk, şefkatli çocuk gibi ellerine tutmuş gezdiriyor Antalya'da falan diye aklıma geldi böyle bir an. Yani komik böyle, tamam mı?
Yok maskara. Vallahi bana bana hesap ödetmiyorlar.
Ama
Hiçbir şey yapmıyorlar. Prensesler gibi beni abla diye kraliçeler gibi yaşatıyorlar. Vallahi bak maskara.
helal olsun, helal olsun, helal olsun, helal olsun,
Hele Bito. Bito var ya bize bir sahip çıkıyor, bir sahip çıkıyor göreceksin. Etrafımızda pervane. Abla diyorlar, başka bir şey demiyorlar.
helal olsun, helal olsun. Vallahi yani bitirim demek ki realde buluşulacak adam abi.
Aynen aynen.
Bitirim demek ki realde buluşulacak adam yani.
Vallahi maskara çok farklı insanlarmış. Ben şimdiye kadar boşuna chat yapmışım. Biz Arap Orhan mıyız maskara?
Değil mi?
Ali öyle diyor. Biz Arap Orhan mıyız diyor.
O <laughs> Arap Orhan kime buluştuysa ona hesabını ödetti. Burada Ercik vardı, D J Ercik.
Aynen aynen maskara.
Ona bile hesap ödetti. Evet. Yani. Afiyet olsun ablacığım. Takılın, yiyin, için, gezin, tozun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne zaman tatil, ne zaman bitiyor? Esom nerede Esom? Esom nerede ya?
Esom İzmir'de.
İzmir'de. E, Esom'u niye çağırmıyorsun yanına ya?
Aynen.
Esom'u niye? Esom'la da tanıştır onları.
Esom şimdi Esom'un işleri vardı. O bana bir şey demedi. Ben ondan izin aldım da geldim.
He.
Güveniyor o. Esom bizim bizim tayfaya güveniyor maskara.
Yani abla yani e, siz
Hep arıyor zaten. Kameralı olsun saniye başı arıyor.
değil mi?
Tabii tabii her şeyden haberdar.
Ama siz ben sizi bir pazar ben sizi sizi ta pazar günü buluştu dediler. E, siz üç günden beri beraber misiniz ya?
Aynen üç günden beri buradayız. Bu gece gidiyoruz ama ben Didim'e gidiyorum. Ondan sonra Ali de gidiyor.
He.
O, o kadar yani.
İyi. Ne yaptınız, ne ettiniz, nerelere gittiniz, ne yaptınız, nasıl geçiyor günleriniz?
Dün var ya bir civas açtırdık masaya. Bir donattık.
Şivas.
Bir göreceksin.
Oo, Şivas Regal. Evet.
Bito var ya rezervasyonları yaptırdı. Mekan sahibi geldi. Mekan sahibi kan kardeşi Bito'nun.
Oo. He.
Antalya'nın en lüks yerine gittik.
Az az bitirme sorsana. Az bitirme maskara da gelecekmiş. Gelsin mi desene.
Bitirim şu anda denize girdi yemin ederim ki. Demin sorsaydın keşke.
He.
Onlar denize girdi.
<laughs> Yo ben gelemem, benim öyle bir şansım. Ben makarasına soruyorum bakayım ne diyecek falan diye.
Yok yok bir şey de şey demedi.
İyi. Ee,
Maskara seni sever bitirim.
He.
Ama denize girdi gerçekten bak, yemin ederim ki.
Yok ya önemli. Ali ne yapıyor? Ali, Ali senin yanına, Ali de denize gitsin ya.
Ali, Ali yanımda ama bitirim denizde.
Az versene Ali'ye versene az Ali'ye versene.
Ali içiyor. Habire içiyor.
Az Ali'ye versene Ali'ye. Ali'ye
Ben de kahve söyledim kendime.
Az Ali'ye versene Ali'ye Ali'ye. Ali'ye versene telefonu.
Ali al.
Kanka merhaba, sesim geliyor mu?
Merhaba merhaba. Ne yapıyorsun oğlum? Kral Faysal gibi yaşıyormuşsun oralarda amına koyayım.
<laughs> Tel Aviv kralı gibi, Arap prensi gibi takılıyorum amına koyayım.
He? <laughs> He, Şivas regaller havada uçuşuyormuş öyle diyor Alpi.
Kanka iyi işte yani muhabbet sohbet takılıyoruz. Yani üç gündür güzelce de takılıyoruz yani. Regalleri de çekiyoruz bol bol.
İyi.
He.
Oğlum siz bir şey yok.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Ne olsun biz aynı ya. Biz de burada tatil yapıyoruz botlarla. Vallahi.
Ha, arada bir geliyorum da iki gündür falan görmedim. Sen de mi bir yere kaçtın ya?
Ya ben yok oğlum ben şey değilim ya. Şimdi fındık toplama zamanı bizim biliyor musun? Şimdi işçiler falan çalışıyor oradayım.
Ha, o zaman tarihler e, şey aynen saatler falan denk gelmedi demek.
Köy tarafındayım. Aynen aynen aynen. Ben gelemiyorum iki günden beri.
Ama sana bir şey diyeyim bak genel genel konuşuyorum. Ee, şunu söyleyeyim, Alpi deli değil. Bak alakası yok Palle.
Harbi.
Palde kafayı yemiş. Palde delirtiyorlar bu kadına.
Lan niye bu kadınla buluşan herkes aynı şeyi söylüyor ya? Remzi ile Dors dışında.
Vallahi evet, her buluşan aynı şeyi söylüyor. Kadın normal bir insan. Çok efendi, çok naif. Palde deliriyor kadın.
Allah Allah. Ben herkesin böyle Alpi ile buluştuk pişman olduk demesini beklerken vallahi herkes böyle Erkan diyor.
Bu arada şu da şunu da garantileyim. Hani bu Alp'i arada şey ya mesela o bana aşık bu bana aşık muhabbeti yapıyor ya.
He.
Onlar da doğru kanka.
He.
Burada ya- yazılan oldu yani. Alpi'den numara isteyen falan oldu amına koyayım.
Hadi canım.
Sul bak alttan bir bot yazıyor.
Vay-
Göz ucuyla bakabiliyorum. Güneş var çok da. Ha, öyle şeyler yazmayın. Biz elin cebine attırmadık yani, anladın mı? Elimizden geldiğince. Ya biz de boş gelmedik. Salak mıyız amına koyayım? Yani.
Ya şimdi şimdi hayır hayır yani elini cebine attırmak derken mesela o senin manitan değil bir şeyin değil. Yani Alp ablam kendisi de harcama yapabilir. Esom'a nasıl yediriyorsa size de yedirsin kardeşim ne olacak yani?
Kanka o kadar o kadar bizi bedavadan güldürdü daha yıllarca.
He.
Yanlış mıyım amına koyayım? Para versen Alp'e şomu bulamazsın bir arada.
<laughs> He, <laughs> iyi o da iyi.
Yani.
O da o da mantıklı.
Öyle neyse ben Alpi'ye veriyorum.
İyi.
Biraz bira içeyim oğlum amına koyayım.
Aynen aynen.
<laughs>
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar, Suriye'nin Elbap şehrinden Suriye Elbap şehrinden canlı kameralarla size Alp'i yönetiyoruz.
Maskara.
Alpi ablacığım son gelişmeleri Aliya kardeşimiz bize aktardı. Ee, şu anda neler yaşanıyor orada? Orası Antalya'nın neresi? Neresi Antalya'nın?
Anta söylemeyeyim. Lara'dayız biz. Lara'dayız.
Yok, ha, ben ilçeyi soruyorum.
Antalya Lara.
Mekan... Ha, ilçeyi soruyorum canım. Lara mı? He, Antalya Lara'dasınız.
Lara'dayız, Lara'da.
Güzel, güzel, çok güzel, çok güzel. Hava nasıl? Rüzgarlı herhalde orada hava.
İyiymiş ya. Bunlar da üç günden beri beraberlermiş ya. Üç günden beri.
Rüzgar var, rüzgar.
Ha. İyi iyi, iyi ablacığım iyi. Rüzgar var ben biliyorum orada ya. Daha bugün konuştum oradan biriyle.
Bu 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 maskara bu buluşmanın hasadını ne zaman toplayacağız biliyor musun? Şimdi bu oldu bunlar.
Neden? <laughs> Sabırsızlık orada.
Aa, onlar bir, bir ara kavga edecek ya. İşte o zaman bu üç günün tüm teferruatlarını alacağız arkadaşlar.
Tabii canım ben ben istiyorum ki ben istiyorum ki insanlar buluşsun.
Şimdi,
Biz burada ne konuşacağız? <laughs> Amına koyayım insanlar buluşsun yani. Buluşsunlar, görüşsünler.
yani şimdi şimdi arada böyle bir bakalım bunlar kavga çıkarsa ne anlatacak ya. <laughs> Çok, çok merak ediyorum.
Aynen. <laughs> Aynen. Vallahi ya. Vallahi Alp'i ilk önce Erkan'ı.
Ama Al Valla Alpi cam açtı demin.
He.
Lan nasıl güzel lan.
Hı.
Bikiniyle mikiniyle cam açtı. Ulan Alpi sen neymişsin kızım?
Gorilcik sen sana bir şey söyleyeyim.
Vallahi ya. He?
Bir tane makyaj yok yüzümde. Gerçekten cam açtım demin. Nötr nötr.
Sen hatta makyaj sürme ya maşallah.
Alpi abla. Alpi abla bir saniye Gurciğim.
Hı hı.
Bir saniye. Alpi abla e, Deluxe özelden Whisper atıyor. Deluxe de Antalya'daymış. Deluxe de Antalya'daymış. Onu da davet ediyorum.
Öyle mi?
Aynen o da Antalya'daymış. Tatile gelmiş. Ee, aynen.
Vallahi. İyi tatiller ona, iyi keyifler.
Aynen. <laughs> İnsan bir gel der amına koyayım.
Davet etseniz adamı ya.
<laughs> O zaman ona <laughs> tatiller o zaman. Allah.
<laughs> İlk defa Alpi'nin gerçekten <laughs> şizofren olmadığına inandım ya. Gördün mü cümlenin yine bana ne lan gelmişti.
<laughs>
Deluxe istiyorsan gel yanımıza.
Aha, utanma belası soruyor bak şimdi. Utanma belası böyle. Heh. Onu başta diyecektim. Bak adam küsmüş.
Deluxe kanki.
Yok sordu sordu.
Geçeceğim.
Yanındakilere sordu.
Kuzen bekliyor beni orada.
Deluxe gelse.
Deluxe ne dedim ben anlamadım ki ya. Sesim de gelmedi. <laughs> Deluxe Lara'ya git Lara'ya.
Ben maskara Kıbrıs'a geçiyorum ya.
Bin arabaya.
Yok kuzen çağırdı da ben Kıbrıs'a geçiyorum.
Ya bırak Kıbrıs'ı Mıbrıs'ı ya. Bırak Kıbrıs'ı ya.
Tolga'yı göreceğim orada.
Tolga'yı mı göreceksin? Bitirimle git buluş ya. Bitirime sor hangimizin saçı daha uzun diye böyle saçları yan yana getirin böyle. Ali de baksın.
Bak maskara bir ton ne diyor? Gelsin diyor maskara diyor. Gelin oğlum diyor,
Ne diyor?
Bunların dördü bana dalar amına koyayım ya.
sıkıntı yok diyor.
Bunların dördü bana dalar maskara ya.
Duydun mu maskara?
Vallahi.
Senin için diyor ki Bito gelsin diyor, sıkıntı yok diyor.
Ne diyor ne diyor ne diyor abla ne diyor? Duyamadım. Gelsin mi diyor?
Maskara diyor gelsin diyor, sıkıntı yok oğlum diyor, gelsin diyor, herkes gelsin diyor.
Şey de şey de az bak az bak Alpi şey de ayın yirmi yedisinde oradaymış maskara de. <laughs>
Ayın yirmi yedisinde buradaymış maskara. Tamam. Tamam maskara.
<laughs> yirmi yedisi olmaz.
Safe maskara, safe.
Ay, <laughs> Sertan diyordu ya ona ayın yirmi yedisinde oradaydı.
Lan, ha, yirmi yedisi aynen.
İyi ya buluşun ya ne güzel ya. Ya ben istiyorum ki ölecek. Valla sen de bunu istersin yani. <clears throat> Şöyle domuz yüzlümün olmadığı, deli duran mesela bak bak orijinal. Ondan sonra domuz yüzüm, deli duran orijinal.
Tatlım.
Bunların olmadığı böyle herkesin birbirine can ciğer olduğu bir oda olsun ya.
Bak.
Valla.
Bak yakında çok güzel bir düşüncemiz var.
Vallahi ya vallahi.
Ne var?
Maskara. Yakında çok güzel bir düşüncemiz var.
Ne var?
Böyle müstakil bir ev sahilde bar buluşacağız. Ben, Ali, Bito, belki başkaları da gelecek.
Oo. Oo.
Yani daha davetlilerimiz var.
Oo.
Aklımızda birkaç kişi daha var.
Senden bayağı hoşlanmışlar Alpi abla ya.
Bali'de buluşacağız.
Seninle buluşmaktan bayağı memnun olmuşlar.
Ha?
Ali diyor çok övdü seni. Vallahi.
Aynen aynen. Bunlar şaşırdılar. Ben hani